Evet.
Ha, şimdi artık Norveç'e geldik.
Şimdi şu tümsekten geçince Norveç'teyiz.
Gördüğüm bayrak Norveç bayrağı.
Oh, mis gibi daha havası.
Aha da Norveç'teyiz.
Mis gibi dağ havası.
Hoş geldin.
Melih, bendeki zamanlamaya da bakar mısın?
Norveç.
Güneş açtı, kamerayı açtım, sınırdayız.
Evet.
Evet, şu an İsveç'ten Norveç topraklarına geçmiş bulunuyoruz. Henüz asfaltlarına ama birazdan topraklarına.
Kaptan herhalde bir işlem yapacak.
Takometre değişecek, evet.
Birazdan bir mola vereceğiz.
Norveç'te. Ay.
Sonrasında ver elini Oslo. Oslo takriben bir 85 kilometre civarı buradan. Benim de şebekeyi değiştirmem gerekiyor.
Eyvah, şebekeler. Yine para alıyor mu? İki kat öbür devreye mi giriyor? Anam.